Bir dakika baba. Tövbe tövbe ya, Allah Allah. Kırdık dalı ya.
Lan Bünyamin,
He baba.
bu dişçi Cemal'in kolunu devirdi ya. Protelin tozu mudur nedir? Devamlı ondan kaydırup durmuş.
Tabii canım.
Tabii tabii deyip durma. Sen bilirsin bunun nedir bir hikmeti var.
Vallahi protein tozu erkeklere de kas mı yapıyor? Kas yapar baba, kuvvetlendirir yani kolları.
Kızlar kullanılır mı?
Ya yok yani kızlara verir mi? Kızlar da kıl çıkarır yani. Vallahi koltuk alttan ağdayla <laughs> alamazlar yani.
Ha, sadece kıl mı çıkarıp dur lan bu?
Ya misal dedim baba, lafın gelişi yani. Kızı erkek yapar. Ali'ye ise protein içsin Ali olur yani.
Dişiyi erkekleştir diyor.
He.
Lan ben kafayı buldum gari. Gidip yatacağım. Hadi bakalım. Oh.
Tamam baba.
Oh.
Şeydim bari bir lokma kalmış da neyse tamam.
Hadi bak. Sen de çok geç kalma ha.
Yok ya dibinde kalmış onu biraz içerim yatarım ben de zaten.
Tamam lan tamam hadi bakalım.
Uykum gözlerim kapanıyor vallahi.
Hadi.
Dikkatli ol. Baba ne yapan ya?
Ana.
Allah Allah.
Düşüverdin ya lan.
Vallahi kendini öldüreceğim. Zaten dalın koptu bir de. Baba Allah'ını seversin.
Tamam kalkıyorum kalkıyorum. Dur dur dur.
İçmesen içme ya bir daha.
Tamam lan.
Vallahi bir daha içmesen ya.
Hadi. Hadi iyi geceler.
Dikkatli çık oradan bari. Tövbe tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Akşam akşam. Bağıma bak ya.